Günaydın. Dın dın dın. Nasılsınız? Umarım herkesin tatil sonrası haftası keyifle geçiyordur. Hani o adapte olması zor bir hafta olduğunu kabul ediyorum. Ben de naçizane kendi tatilimi yaptım geldim Kuzey Ege'de. Böyle insansız hava sahası, insansız çok köpecikli, çok güzel denizli, Kuzey Ege, Kaz Dağları'ndaki bol oksijenli böyle 2-3 günlük bir tatilimi yaptım geldim. Videonun kapağındaki fotoğrafta dün çok sevdiğim Mıhlı Şelalesi'nde bir böyle o buz gibi suya yüzüp kendime geldikten sonra elime bir Yusufçuk kondu. O kadar güzeldi ki böyle masmavi kanatları ve gitmedi hayvan. Yani hani uçup uçup kondu falan. Bir 10 dakika falan bir mesaimiz oldu. Bayağı ben anlattım, o dinledi. <laughs> Yani hani burada dinlemeyen çok insan var ama vallahi Yusufçuk beni 10 dakika dinledi. Arada bir tabii uçtu geldi, bir nefes aldı. <laughs> Hani tamam Aslı'cığım dedi, hani anlıyorum ya da anlamıyorum. Neyse sen susmayacaksın galiba falan. Neyse bir 10 dakika konuştuk. Çok güzel geldi. En sevdiğim şelalede dolunay sonrası, işte dolunayda gece yüzmüşüm, böyle bir enerji tazelenmesi yaşamışım. Ertesi gün çok sevdiğim bir şelaledeyim, bir sürü çoluk çocuk gürültüsü olmasına rağmen bir kuytu köşe buldum. Orada bir böyle çimdim, yüzdüm denemez tabii. Orada da Yusufçuk falan derken böyle bana mucizevi bir gün olarak geldi açıkçası 5 Temmuz. O yüzden 6 Temmuz'da da bu enerji yüklemesiyle dünya saçması <laughs> bir konuyu konuşmak geldi. Ayrılık acısı dediğimiz kavramı veya yaşantıyı, sürecini kim belirliyor? Bunun kronometresi kimde diye düşündüm. Yani bununla alakalı gerek dost sohbetlerinde, gerek başka ortamlarda vesaire konuşulduğunda veya terapilerde belli ilişkilerden sonra, özellikle yoğun yaşanmış ilişkilerden sonra hani işte hemen bir ilişkiye girilmeli mi? Biraz beklenmeli mi? Ne yapılmalı yani falan gibi böyle tabii ki türlü türlü sağlıklı veya sağlıklı olmayan, hani hangisinin insana daha iyi gelebileceğine dair belli tabii ki genel geçer şeyler var. Bunlara hemfikirim, bir kısmına katılıyorum. Ama gerçekten bunun süresini kim belirliyor? Yani çok kişisel değil mi? Hani her ilişki kendine özel, yani onu yaşayan iki kişiye özel. O ilişki içerisindeki dinamikler, yaşanmışlıklar, yani iyi anılar mı daha fazla, kötü anılar mı daha fazla, atıyorum çok toksik bir ilişki miydi? Veya çok iyi bir ilişkiydi de başka nedenlerden dolayı mı bitti? Hani o kadar çok kavram var ki o yüzden bu tarz ayrılık sonrası sürelerde böyle bazı grupların veya şeylerin çok keskin yargıları oluyor mesela. İşte hemen işte atıyorum bir ayrılmışsındır, bir iki ay sonra yeni bir şeyler için heyecanlanmışsındır veya hayatına yeni biri girmiştir, girmemiştir. Ama öyle bir aşamaya başlamışsındır, gelmişsindir. İnsanlar çok hadsizce ve hani bununla alakalı bütün normları ve ahlaki tabuları ve kronometreleri <laughs> kendi tutuyormuş gibi Vay efendim bu kadar kısa süre sonra işte ilişkiye mi başlanır? İşte efendim, hemen başka biriyle işte çivi çiviyi sökerciler Allah'ın cezalarıdır, <chuckles> çok rezillerdir falan filan. Yani kime göre? Yani hani kim belirliyor? Hani her ilişkinin ya bazı özellikle mesela, benim erkek arkadaş grubum vesaire konuştuğumda, kendi erkek dostlarımla konuştuğumda bir kısmı bu yas sürecini, mesela ilişkideki yas sürecini ilişkinin içinde tutan insanlar da var. Veya aynı şekilde kadın arkadaşlarımın çoğu da özellikle evli olup işte boşanma aşamasına geldikten sonra veya o süreci yaşadıktan sonra zaten ilişkinin içerisinde hani o kararı almak için geçen bir süre var. Kimse kolay kolay ayrılığa gelmiyor. Hani boşanmayı ayrı bir kenara koyayım ama hani sevgili ilişkileri, çünkü boşanmada aile dinamikleri falan da var. Onlardan temizlenmek vesaire biraz daha es isteyebilir. Ondan sonra ama hani beraberliklerdeki bu kronometreyi tutan kitleye seslenmek istiyorum. Tutmayın. <chuckles> Kimseyi ilgilendirdiğini düşünmüyorum bunun. Yani hani, bunu ben de bazen karşı taraf yaşadığında zamanında gerçekten şey yapıyordum. Hani aa falan hiç mi sevmemiş, sevilmemişim, hiç mi değer vermemişsin de hemen koşa koşa birilerine. Abi koşa koşa olduğunu kim söylüyor mesela? Hani, neden hani bu kadar keskin yargılıyız? Hani mesela kaç ay vermeliyiz? Yani her mesela 10 yıllık ilişkinin kaç ayı yasla geçmeli? Kaç ay sürünmeliyiz? Kaç ay hayatımıza kimseyi almamalıyız? İşte atıyorum bir senelik bir ilişkimiz varsa daha mı kısa süre? Yani böyle ilişkinin süresi uzunsa hayatımıza birilerini alma süremiz daha mı uzun olmalı? Yani 10 yıllık bir ilişkide böyle 5 yıl kimseyi almayalım mı hayatımıza yani? Hani bir tane hayatımız var ya. Hani tek ne diyor Oğuz Atay mesela? Neydi o ya? Provası yok bu hayatın. Ne yeniden yaşamak mümkün ne de yaşadıklarını silmek mümkün diyor Oğuz Atay. Çok güzel söylüyor. Yani yeniden yaşamak, geçen yaşı, geçen ayı, geçen süreyi yeniden yaşamak mümkün değil. Bana iyi gelen hissettiren şey, bana iyi hissettiren, bana iyi gelen insanlar, zamanlar, anlar, yaşanan o güzel şeyler varken bunu hayır şu an yastayım ve reddediyorum. Kendime sevgi sunulmasını asla kabul etmiyorum. Yastayım ben, melankolideyim falan diye reddetmek de kendine haksızlık değil mi? Yani insanın herhangi bir ortama girmesi insana iyi geliyorsa bu illa biri olmak zorunda da değil. İşte aman daha yeni ayrıldın, işte Instagram'a çok eğlenceli şeyler koyma. Yeni ayrıldın, şimdi koşa koşa gittin YouTube videosunda bunu mu anlatıyorsun? İlişkini mi anlatıyorsun? Evet. Çünkü ben bana iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Yani Aslı Çolak'ın sistemi böyle çalışıyor ve bu senin hoşuna gitmek zorunda değil, hoşuna gitmeyebilir. Yani sen Dersin ki ha ben böyle tercih etmiyorum. Benim sistemim, benim yazılımım başka. Ben başka türlü çalışıyorum. O yüzden hani hemen böyle yapmak istemiyorum. Tabii ki diyebilirsin. Ben de zaten kimseye böyle siz niye bu kadar yas tutuyorsunuz demiyorum. Sadece bana gelen veya benim gibi yaşayan insanlara mütemadiyen böyle hani çok keskin yargılar değil mi ya? Ben de mi yapıyorum acaba diye düşünüyorum şu an. Mesela bunu söylerken acaba ben de mi keskinim yoksa şey veriyor muyum? Düşünüyorum. Yo, hayır. Yani ben mesela acısını yaşamak isteyen dostlarıma, arkadaşlarıma hadi artık çık oradan, hayata karış, hadi hadi falan dediğimi hiç hatırlamıyorum. Her zaman es verip şey dediğimi düşünüyorum hani. Ne zaman istersen ben buradayım. Hani bana ihtiyacın varsa ben buradayım. İşte çıkmak istediğinde, müzik dinlemek istediğinde, konsere gitmek istediğinde, evet artık kabuğumdan çıkmak istiyorum dediğinde ben her zaman arayabileceğim bir arkadaşınım diye o alanı veriyorum. İsterlerse ararlar. İstemezlerse hiç aramayabilirler. Belki dediğim gibi hazır olma süreçleri kendi için, kendi kabuğunda kendilerini onararak olabilir. Başka şeyler yapıyor olarak olabilir. Benim için mesela daha çok böyle hobilerime vakit ayırdığım, kendimle tek başıma tatile çıkıp böyle orada yeni insanlarla tanışıp yeni enerjilerle sohbet edip dünyanın, ülkenin başka bir şehrinde yaşayan insanların hayatları nasıl orada, onlar üzerinden böyle hani başka hayatlar nasıl bakıyor diye nemalanmaktan çok zevk alıyorum. Hayatıma biri de girebilir, girmeye de bilir. Hani ya onu söylemeye çalışıyorum. Yani ben hazır olduğumu ben bilebilirim sadece. Neye hazır olup olmadığımı, neye evet şimdi buna hazırım veya hayır şu an buna hazır değilimin şeyi sadece bence kişinin kendindedir. Kimse de değildir. Kimse de tutup hani işte yok efendim biraz nefes al falan. Yani hani belki ben nefesi orada alacağım. Bir mutlu olsana benim adıma, değil mi? Ben nefesi belki o anda atıyorum senelerdir görmediğim bir arkadaşımla bir araya geldiğimde illa belki bunun adını falan koymayacağım da yani o sadece görüşeceğiz mesela vesaire. Abi niye kadınla erkek de bir araya geldiğinde niye insanlar hemen böyle sevgili yapmaya çalışıyor? O da ayrı bir dünya zaten. Böyle biraz nefes al. Ben nefesi öyle alıyorum arkadaşım. Yani benim nefes almaya ihtiyacım var ve o nefesi o şekilde alıyorsan sen benim nefesimi kesemezsin. <laughs> Kesersen ben de seni hayatımdan, yani ben de seni hayatımdan keserim. Çünkü ben sana müdahale etmiyorum veya sana ne iyi gelecekse bununla alakalı zorbalık yapmıyorum. O yüzden hani böyle bunları düşündüm bugün. Yani bu ayrılık acısıyla alakalı tabii ki hani insanın kendini toparlaması için ben de böyle çok fazla gerçekten çok düştüğüm anlarla alakalı bir sürü ne derler işte nefes terapisi deniyorum veya işte bir dönem özellikle melankolik şarkıları dinlemiyorum. Ama bazen öyle bir an geliyor ki kendimin üstüne gitmeyi seviyorum. Hani gideyim ki aksın o enerji. Hani nedir o mesela? İşte atıyorum sürekli gittiğimiz bir yer varsa bilerek oraya gitmek, yakın zamanda gitmek. Gitmek onsuz o ortamı yaşamak, onsuz oralardan geçmek, onsuz oraları soluyarak sadece Aslı olarak oralardan geçip ne hissediyorumu yoklamak, var mı yok mu hala içimde gibi bir mesela benim öyle bir şeyim oluyor. Yani o yüzden bu işin Kronometresi olduğunu hiç düşünmüyorum. Yani hani hepimizin kendi iç saati var, kendi iç kronometresi var ve hayat geçiyor ve o kadar hızlı geçiyor ki yani gerçekten <laughs> bence daha da hızlandı. Bence günler şu anda 24 saat falan değil. Şaka gibi Temmuz'un 6'sındayız. Ben zaten Mayıs seçimle geçti. Haziran nasıl geçti hiç anlamadım. Temmuz'un ortasına doğru koşuyoruz. Gerçekten günler 15-16 saate indi yani. Hani ben hani çalışan bir insan olmadım. Aktif hani böyle sabah gidip akşam dönen bir insan olmadığım halde yetiştiremiyorum çoğu şeyi. Gün içerisinde planlayamıyorum falan oluyorum <laughs> ya delireceğim. Oh benim canım. Yani hani bazı şeylerin, hayatın kronometresini biz tutmuyoruz zaten. Hani gene aynı şeyi söyleyeceğim. Belki de çok tekrara giriyorum videolarımda, bilmiyorum ama hayatımızın kronometresi zaten bizde değil. Yani hani öleceğimizi bile bile yaşıyoruz. Yani hani insan öleceğini bile bile nasıl yaşar? Yani yaşamın anlamı ne? Yani o anlam arayışı devam ediyor. Niçin yaşıyoruz? Bilmiyoruz. Ben çoğu zaman niye yaşadığımıza dair bir şey bilmiyorum. Hani inancı olanlar bence çok daha rahat bu konuda. İnancı olan insanların en azından tutundukları yerler var. Daha rahat ettiklerini düşünüyorum. Benim gibi böyle daha inançsız, inanan ama kendi sisteminde bir şeye inanan, yani öyle semavi dinlere veya diğer şeylerle değil de daha farklı, daha doğa ve vesaire da şamanik kafalarda olan arkadaşlarım için hani öleceğini bile bile yaşamak çok zor. İnsana verilmiş bence en büyük ceza diye bakıyorum ben. Bu gerçeklik sert ve bu gerçekliği zaten ertelemek, ötelemek veya hatırlamamak üzerine birçok şey yapıyoruz hayatımızda. Hepimiz birer iz bırakmaya çalışıyoruz. Ben YouTube'a video çekiyorum. Sonsuza dek orada belki var olduğumu bileyim diye. İşte kimileri şiir yazıyor, işte şiirler, yazarlar falan hep buralardan çıkıyor. O yüzden herkes hayata bence bir iz bırakmaya çalışıyor. Hani ben de YouTube'dan böyle kendi iç dünyamı günlüğe yazar gibi, terapistimle konuştuğum şeyleri biraz da burada kendi kendime sindirerek, konuşturarak, tekrar ederek bir şeyler yapıyorum. Ve hani bunu yapmak bana iyi geliyorsa lütfen eleştiri evet ama yapıcı eleştiri ise sağlıklı kabulüm ama yıkıcı eleştiriye hiç gerek yok. Bir şey söylerken, birbirimize bir şey söylerken gerçekten bunu söylemem gerekiyor mu? Ve bu karşı tarafa ne hissettirecek? Çok sevdiğim bir öğreti. Yani ben tutup da karşı tarafa bir şey söylediğimde bu bir işe yarayacak mı? Karşı taraf bunu sordu mu? Bununla alakalı bir işe yarayacak mı ve lüzumu var mı diye bence düşünürsek birbirimizin hayatlarından da elimizi eteğimizi çekeriz, başka şeylere fokuslanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hani bana da soruyorlar mesela hani bu YouTube'da neden hayatını anlatıyorsun mesela, hani ondan sonra bu ayrılık acını niye YouTube'da anlatıyorsun? Abi ayrılık acısını insanlar kitaplara yazmış, şiirlere nakşetmiş. Şiirlerimiz bunlarla dolu. Kitaplar, filmler bunlarla dolu. Yani o senaristler, o yönetmenler, o yazarlar, o şairler böyle yapmış da şimdi 2023 yılında YouTube diye bir kanalımız var. Ben de kendi filmimi çekiyorum belki. Ben de burada kendi şiirimi yazıyorum, kendi kitabımı yazıyorum şu anda. Bunu sesli, görüntülü biraz daha formatı değişik yapıyorum ama aynısını yapıyorum. Yani hani bunu yazdığın zaman yargılanmıyor insanlar da veya bununla alakalı bir değişik dedikodulara maruz kalmıyor da böyle ekranın karşısına geçip anlatınca neden maruz kalmıyoruz? Abi sevda konusu, aşk konusu, ayrılık konusu zaten hani dünyanın en çok konuşulan <laughs> konusu değil mi? En çok üzerine film çekilen, en çok yazılan, çizilen, üstüne terapiye gidilen, hani hastalıklarımızın çoğunun sebebi falan değil midir yani? Hani bunu da tutup böyle X insanın çıkıp bu süreçle alakalı bir şey yerlerden geçerken hayata dair kafasına takılanları anlatıp bir yandan onu anlatıp şu da yok mu bu da yok mu diye hani kitabına yazar gibi konuşmasına neden bu kadar sertiz? Herhalde seviyoruz linç kültürünü. Biraz bizim ülkemiz öyle. Yani bir şeyleri eleştirmeyi çok seviyoruz. Hani bardağın böyle dolu tarafını değil de ondan sonra boş tarafını görmeyi çok seviyoruz. Veya hani nasıl aşağı çekebiliriz? Yani meyve veren ağaç taşlanır <laughs> sanırım sadece bizim coğrafyamızda var olan bir söz. Eminim ki herkes kendi hayatında türlü türlü şekillerde bunu yaşamıştır. Ama iş hayatında, ama arkadaşlıklarda, ama farklı ortamlarda. <clears throat> Hani o yüzden gerçekten insan öleceğini bile bile yaşıyor ve bu hani bunu yaşarken de bazı acıları tabii ki çekiyor. Tabii ki çekecek yani hani sadece bu ayrılık acısı ilişkiye dair değil. Hani sevdiğin insanın her türlü kaybı ama fiziken ama hayatımızdan tamamen gidişi veya işte normal aşk ayrılığı falan gibi bu yasın bin bir türlü hali var. Ama ben bu tarz şeylerin yani ya, o ülke yas tutmak istemiyor. Hem yas tutana bir şey yapma, tut diyor. Ama çok uzun tuttuğunda çık diyor. Çok kısa tuttuğunda dur daha destur diyor. Yani müsaade etmiyor bu ülke bazı duyguları insan olduğumuz için yaşamaya. Hep bir kalıba sokma, hep işte bir şey etiketleme merakı, bir şey bilmem, işte rezil, çirkin, bilmem, aman öyle değilmiş, şöyle değilmiş, bilmem ne. Yani hani çok çok etiket meraklısıyız. Yani hem iş hayatında titirlerde hem duygularını ifade eden insanları etiketlemekte. Mesela geçenlerde bana bir yorum geldi. Çok enteresandı aslında. Ben yorumları dikkate alıyorum. Instagram hesabımda biri şey yazmış, doktormuş galiba, nörolog. Ama bilemiyoruz tabii doğru mu değil mi? Yani ben de şimdi çıkıp kendime yazabilirim bir şey yani. Bilmeyen nereden <laughs> bilecek hani o şey olup olmadığımı. Ondan sonra gizli hesap, böyle değişik bir profil bana şey yazmış. Neydi?
İşte bence bir an önce psikoloğa görün. İşte mimiklerin çok yapmacık, bir şeyler bir şeyler ama şey böyle yıkıcı eleştiri. Yani şey değil hani mimikleriniz bana yapmacık geldi, ben sevmedim. Okey. Yani tabii ki de olur. Bazı insanlara süper itici geleceğim. Eminim hatta kimler olduğunu şu anda. Herkesin hayatında iyi olmak diye bir şeyi zaten inanmıyorum. Esas onu samimiyetsizlik oluyor. Herkesin hayatında iyiysek zaten bence bir sorun var. Ondan sonra şimdi böyle bir şey yazmış. Gene böyle üsluba gittik yani. Hani böyle bir şey yazabilirsin ama mesela ben beni izliyorum veya X insanı izliyorum ve bana itici geliyorsa izliyorum. Tamam, bana itici geldi, hoşlanmadım deyip geçiyorum mesela. Hani bir daha atıyorum o kanala girmiyorum. Bir daha işte atıyorum Netflix'te izlediğim bir diziden hoşlanmıyorsam izlemeye devam etmiyorum. Veya bir şey yapmıyorum. Hani bu eleştirinin bir faydası var mı diye hani karşı tarafa cevap yazdım mesela. Beni böyle acilen doktora gitmelisiniz falan dedi. <laughs> Ben dedim ki size dedim acilen üslup doktoruna gitseniz iyi olur. Ha ha falan diye böyle kavga etmeden tartışmasız. Ondan sonra o beyefendi yorumunu silmiş. Ben siliyorum işte Türkçem kötü biraz, yurt dışındayım falan diye. Okey. Yani hani o yüzden bazı eleştirileri yaparken işte düşünsek mi acaba diye böyle konum kafam oraya gitti. Gene konu neyle başladı, nereye gitti? Dediğim gibi arkadaşlar acılarımızla alakalı bence tabii ki gene bence benim videom olduğu için hani herkes nasıl yaşıyorsa, nasıl yaşamak istiyorsa, süresi kendisi için neyse hepimizin klik ettiği bir yer var. Çünkü insan acıyı da çok uzun süre taşıyamıyor. Yani vücudun da verdiği bir sinyal oluyor. Diyorsun ki ilişki içindeyken de veriyor bazen o sinyali. Bu sadece ayrılıkta değil, zaten belli ilişkilerde ilişki içerisindeyken zaten sistem error vermeye başlıyor, hata vermeye başlıyor. Diyor ki burada bir terslik var. Buradan çıkman lazım. Burası sana iyi gelmiyor. Yani nefes alamadığın bir ilişki içerisinde maalesef travmatik bağlarla duruyoruz, ediyoruz ama iyi gelmiyor. Farkındasın. Yani birçok şey içeride fark ediyorsun. Çıktıktan sonraki o nefes alma alanında yani kim nerede nefes alacaksa onlara müsaade edip sadece iyilerse, mutlularsa ve sağlıklılarsa okey deyip geçelim. Hoşumuza gitmek zorunda değil. Ama gerçek arkadaşlık, gerçek dostluk veya gerçek samimi ilişkiler herkesin alanına bu anlamda da saygı duymaktan geçiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi hayatın kronometresi hiçbirimizde değil. Ölümlü dünya. Ben küs bile kalmayı sevmem hiçbir ilişkimde ki aman derim. Yani yarın ne olacağımız belli değil. Yani 15 dakika sonra ne olacağımız belli değil. Hayat gerçekten fani yani. Hani ne zaman sonlanacağını bilmiyoruz. O yüzden çok kötü duyguda, negatifte uzun süre kalmayı sağlıklı bulmuyorum ben. Geçici süreyle bu <laughs> dünyadayız. Ha sonrasında bilemiyorum, inşallah güzel bir yerlerdeyizdir. Deniz vardır, yelken vardır <laughs> kendi adıma. Deniz vardır umarım yani gideceğimiz her neresiyse benim için mavilikler candır. Yani su olsun da bir <laughs> şekilde. Ama hani Yoksa çünkü bilmiyoruz, orası gizemli alan ama gizemli olmayan bu alan ki bu alan içerisinde de bir sürü gizem var. Neden bizi iyi ve mutlu eden şeyleri kendimizden esirgeyelim? Bugün seansım vardı, terapi seansım. Ben EMDR terapisi almaya devam ediyorum. Bilenler bilir, bilmeyenler için eğer travmatik geçmiş izleri olanlar varsa gerçekten çok memnunum, çok etkili olduğunu söylemek isterim. Orada mesela hani böyle bir çocuk Aslı'yla falan tekrar hemhal oldum. Öyle bir yerlere götürüyor, getiriyor tabii. Nereden gelecek? Çocukluktan geliyor birçok şey. Gene böyle kendi küçük Aslı'mla bir böyle istişarem oldu. Bu sefer o geldi, sarıldı ve bana şey dedi, hani iskelenin başında oturuyordum. Böyle göz kapatıp böyle biraz hipnotik bir şey oluyor EMDR. Benim kendi çocukluğum gelip yetişkin Aslı'ya sarıldı. Ağlıyordum biraz, işte gözyaşlarımı sildi. Bana ne dedi biliyor musunuz o küçük çocuk? O 5 yaşındaki Aslı bana dedi ki, hayatta sağlığından daha önemli hiçbir şey yok dedi. Yani bu çok klişe ama gerçekten sağlığın ve kalbinden daha önemli bir şey yok dedi. Bu aralar sağlıkla alakalı tatsız bir iki bir şey yaşıyorum. Umarım çok ciddi yerlere gitmez. Tez zamanda da kendime şifa diliyorum. Ama o iki yaşadığım mevzu beni çok korkuttu. Hala içimde o kaygıyı taşıyorum. Dediğim gibi umarım daha ciddiye evrilmez. Hayatımda o belli minimal düzeyde kalır. Ama galiba sistemim öyle bir noktaya gelmiş ki üzülmekten, ağlamaktan <laughs> ve hani bazı şeyleri içimde taşımaktan. O yüzden o küçük çocuk bile yetişkin Aslı'ya, yani yetişkin Aslı'nın yetişkin Aslı'ya söylemediği şeyi bana sarılarak dedi ki sağlığın ve kalbin çok önemli dedi. Hani sağlığın ve kalbinden değerli değil hiçbir şey. Bunu böyle birçok yerde söylediğinizde hani biz olamadık, ay çok ben, ben falan gibi şeyler, öyle ama yani hani ben iyi değilsem başkasına iyilik veremem. Ben hastaysam başkasına zaten evet. <laughs> iPhone kapasitem dolmuş. Aynen <clears throat> tam aslında öyle bir şeyden bahsediyorum. Benim de bazı acı, üzüntü vesaire o çektiğim süreyle alakalı kapasitem dolmuş sağlık olarak. O yüzden hani o kapasiteyi şu an daha da iyileştirmek için bir sürü yol ve alan açıyorum kendime. O yüzden hani sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu onunla alakalı uyarı gelmeden veya bir şey çıkmadan maalesef <laughs> anlamıyoruz. Bu hepimiz için geçerli. O yüzden hani kendimizin kıymetini bilmek asla bencillik, asla ben merkezcilik vesaire değil. İnsanın kendi kıymeti neyle esassa, kendini hangi değerde görüp ne yaparak mutlu olacağını ve sağlıklı olacağını hissediyorsa onu yapmaya devam etmesi bence kendine olan en önemli hakkı ve saygısı, öz saygısı. O yüzden ben Daha fazla uzatmak istemiyorum. Gene duygulanıyorum. Sağlığımıza çok dikkat edelim. Kendimizi sevmeye de devam edelim. Ve Oğuz Atay'ın videonun başında söylediğim o çok küçük bir kuplesiyle devam etmek istiyorum. Provası yok bu hayatın. Ne yeniden yaşamak mümkün ne de yaşadıklarını silebilmek, yaşadıklarımızı silebilmek. O yüzden provası olmayan bu hayatta çıkıp tek seferlik oyunumuzu oynarken içimizden geldiği gibi oynayalım. Ayıbın da yolları kayıp. Çok gülmek istiyorsak gülelim, ağlamak istiyorsak ağlayalım. Sarhoş olmak istiyorsak olalım. Yeter ki başkalarına zarar vermeyecek dozlarda olsun. Başkasının özgürlük alanına veya konfor alanına böyle tecavüz edilmediği müddetçe, oralara rahatsızlık verilmediği müddetçe hepimiz içimizden neyi nasıl yaşamak geliyorsa, nerede mutluysak, neye hayır demek istiyorsak, neye evet demek istiyorsak, neyse bazı şeylerin bizim için süresi vesaire hepimizin buna karar merciğinin kendimiz olduğunu düşünüyorum. Herkes için de öyle. Hayatımızdan giden insanlar için de geçerli bu. Yani ben derken hayatımdan giden insan da benle olmak istemiyorsa buna da saygı duymak lazım. Üzülmek hakkımız ama bununla alakalı da bir yerde üzüntüyü kesmek, kendi sistemimizi dinlemek ve bir yerde uyarı veriyorsa da tamam, vakit tamam <laughs> demenin yeri geliyor. Evet, hepinizi çok seviyorum. Umarım ayrılık acısıyla başlayan <laughs> konuşma gene dönüp dolaşıp nerelere geldi. Güzel bir hafta sonu olsun herkes için. Afrika sıcaklarımız geliyormuş. Dünyamızın da en sıcak, ölçülmüş en sıcak günüydü dün sanıyorum. 17 nokta vesaire dereceydi. El Nino diye uyarı vermiş Dünya Meteoroloji Örgütü. Biraz enteresan bir süreç bizi bekliyor dünya için. Çünkü dünya bence fazla insanını ve o insanın yarattığı hasarı artık kusma etabına <laughs> çoktan geçti. O yüzden hani gün bugün arkadaşlar. Günümüzü en iyi şekilde yaşayalım bence. Yani bomboş oturmaksa bomboş oturmak, nereye gitmekse oraya gitmek, kitap okumaksa o, müzik dinlemekse, işte şarkı söylemekse ne iyi geliyorsa ya, kime ne? El alem ne derse desin, el alem hep bir şey demeye devam edecek. Sizin sağlığınıza bir şey olmasın. Her şeyin başı sağlık. Sevgiler.